Fenerbahçe ezeli rakibini potada farklı mağlup etti, maçı 45 sayı farkla kazandı. Fenerbahçe Kadınlar Euroleague 8. hafta maçında Galatasaray'ı konuk etti. Derbi maçından 45 sayı farkla 107-62 galip ayrılan Sarı Lacivertli ekip bu sonuçla B grubundaki 5. galibiyetine imza attı. Mücadeleye iyi başlayan Fenerbahçe ilk periyotta rakibine üstünlüğünü hissettirdi. Sarı lacivertliler ilk periyodu 27-11 önde kapatırken ikinci periyotta da sayı üstünlüğünü koruyarak devreye önde girdi. Galatasaray 3. periyotta farkı kapatmak için çalışsa da Fenerbahçe farkın kapanmasına izin vermeyince son çeyrek öncesi Sarı lacivertliler skoru 82-43'e getirdi. Fenerbahçe son periyotta aradaki farkı açmayı başardı ve parkeden 107-62 galip ayrılmayı başardı.